Enver İskurt var. Niğde Valimiz Yılmaz Şimşek orada. Niğde Milletvekilleri Selim Gültekin, Yavuz Ergün, Niğde İl Başkanı Mahmut Peşin, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Cumali İnce, Niğde Belediye Başkan Vekili Mustafa Giray. Evet, bizleri duyuyor musunuz?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, kordela sizde. Makaslar da sizde. Evet, kordelayı kestikten sonra makasları alıyorsunuz ve bugünün anısına saklıyorsunuz. Bütün arkadaşlar makasları aldı mı? Aldı.
Hazırız efendim.
Tamam. Buyurun.
Ya Allah ya Bismillah.
Buyurun.
Ya Allah ya Bismillah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.